E-fatura ve e-defter uygulamasına geçmeme cezası geldiyse mükellefin internet üzerinden satış diğer sektörel zorunluluklar kapsamında olup olmadığına bakılmalıdır. Geçme zorunluluğu olmadığı Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından hata yapıldığı düşünülüyor ise itiraz edilmelidir. Yazı ve değerlendirmeler Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından yapılır. Vergi dairelerinin konuyla ilgili herhangi bir bilgisi bulunmamaktadır. İtiraz edilmiyor ise hemen e-fatura ve e-defteri geçiş uygulamasına geçiş başvuruları yapılmalıdır. E-defter başvurusu başvurudan önceki ay başından itibaren başlar. Haziran ayında bir Ocak iki bin yirmi dört baz alınır. Daha önceki dönemler noter onaylı kağıt defteri dökülür ve kapanış tasdiki yapılır. E-fatura ve e-defter cezaları N A C E koduna göre geçişlerde sadece o işin değil tüm faaliyetlerin hasılatına göre hesaplama yapılır. Yani hiçbir alım satımı olmasa dahi oto alım satım N A C E kodu olan firmanın diğer faaliyetlerinde olan hasılatı toplanarak dikkate alınır. Ceza gelmiş ise geçmiş dönemde geçmek zorunda olunan bir uygulamaya geçilmediği için ceza gelmiştir. Bu nedenle derhal e-fatura ve e-deftere geçilmelidir. Beklenirse idarenin yeniden ceza kesme yetkisi vardır. E-defter olmayan dönemlerde mevzuata göre defter yok sayılır, kağıt olsa bile. Bu nedenle derhal e-deftere geçilmelidir. Geçmiş dönemlerle ilgili gelecekte inceleme olur ve defter yok sayılır ise dava açma yoluna gidilmelidir. Gelen ceza doğru ise, mevzuata uygun ise itiraz edip süreyi uzatmak yerine derhal e-defter ve e-fatura uygulamasına geçilmelidir.